İddia ediyorum, erkekler köpeğiniz, bu kitap ise aşk rehberiniz olur.
Şu anda Aşk Olsun filminin Bursa galasındayız. Aşk Olsun'a gelmezseniz Aşk olsun.
Aşk olsun.
Evet, Aşk Olsun filminin Bursa özel gösterimi için buradayız. Hepinize geldiğiniz için teşekkürler.
Biz çok heyecanlıyız sizinle filmimizi buluşturacağımız için. O yüzden büyük bir heyecanla atladık geldik İstanbul'dan. Benim zaten anne tarafım Bursalı. Şu sıra tamamen bizim. <laughs> Şu kısmı kapattık. Çok keyifli bir film çektiğimize inanıyorum.
Filmimizi çekerken çok eğlendik. Çok güzel bir film çektiğimizi düşünüyoruz. Ee, umarım siz de izlerken bizim aldığımız keyfi alırsınız.
Ettim ben bunu, anladın mı? Hak ettim!
Aşk olsun.